Osmanlı'da vakıf, bir malın Allah'ın malı olmak üzere ferdi mülkiyetten çıkartarak insanların faydasına sunmaktır. Buradaki iki önemli husustan biri öncelikle vakfedilen şeyin mal olması. Diğer bir unsur ise vakfedilen mal insanların faydasına olmasıdır. Vakıf hangi amaç için yapılmışsa amaç ortadan kalkmadığı müddetçe vakıf olarak hizmet etmesi gerekir. İnsanların faydasına olmayan bir iş için vakıf yapılamamaktadır. Osmanlı'da eğitim, sağlık, sosyal yardım, diyanet ve bayındırlık gibi bütün yardımı vakıflar yapmaktaydı. Her mahallenin bir vakfı olup bunların bütün işlerini vakıflar yapmaktaydı. Dolayısıyla Osmanlı bir vakıf medeniyetiydi. Vakıf sistemi nihai şeklini Osmanlı'da almıştır. En yaygın biçimde Osmanlı'da bulunmakla beraber Osmanlı'da vakıf sistemi kurumsallaşmanın zirvesindedir. Vakıfta iki unsur bulunmaktadır. Bunlardan ilk unsur aslı vakıftır. Diğer unsur ise müessesat-ı hayriyedir. Müessesat-ı hayriyeyi finanse eden kurumlara aslı vakıf denmektedir. Bunlar arazi, bina, çarşı, han, hamam olabileceği gibi ayrıca Osmanlılara has nakit para da olabilir. Vakıf malları normalde gayrimenkullerden olmalıdır. Ancak Osmanlı'da para üzerinden vakıflara izin vermişlerdir. Müessesat-ı hayriye ise eğitim kurumları, bayındırlık kurumları, dini kurumlar gibi vakıf hangi amaç için kurulmuşsa o amacı gerçekleştirmeye yönelik faaliyet gösteren kurumlardır. Vakıfların bir kısmı vezir, sultan, şehzadeler ve saltanat ailesine aitti. Çoğunluğu askeri zümreye ait olmakla birlikte diğer küçük bir kısmı ise reayaya aitti. Vakıflar Osmanlı'da bir çeşit özel kuruluşlardır. Evkaf nezareti kurulana kadar idari muafiyete sahipti. Devlet memurlarının bu vakıflara müdahale etme hakkı bulunmamaktaydı. Ancak bu vakıfların bağımsız olduğu anlamına gelmemekteydi. Vakıflar kadılar tarafından denetleniyordu. Amacını aşmışsa veya amacına hizmet etmiyorsa bu vakıflar kapatılmaktaydı. Vakıfların Osmanlı'da sayısı tam olarak bilinmemekle beraber 35 bin üzerinde olduğu varsayılmaktaydı. Osmanlı'da vakfeden, vakfa hukuka aykırı olmayan her türlü şartı koyabilir, bu şartları sonradan kimse değiştiremezdi. Şartı vakıf, nas-ı şari gibidir. Yani vakfedenin şartı Allah ve Resulünün sözü gibidir kaidesi meşhurdur. Osmanlı İmparatorluğu 18. yüzyılın ortalarına kadar fethettiği topraklarda vakıf sistemi sayesinde bölgenin dini, kültürel ve iktisadi ihtiyaçlarının karşılanmasına yardımcı olduğu söylenir. Fakat gerileme ve dağılma döneminde yeni fetih de olmadığı için etkisiz kalmıştır. Osmanlı zayıflamaya başladığında 1854 Kırım Savaşı'ndan önce Ruslara karşı Batı desteğine başvuruldu. Bu tarihte vakıf sistemiyle ilgili olumsuz düşüncelerin etkili olacağı bir süreç başladı. Çünkü Fransa ve İngiltere finansal yardım karşılığında vakıf sisteminin yıkılmasını istedi.
Bunun sebepleri arasında özellikle Fransız aydınlanması var. 1789 Fransız İhtilali'nde kiliseden nefret edildi ve imparator ile halk arasındaki aracı kurumlar kaldırılmak istendi. Kiliseye ait bir kurum olduğu için vakıfları da yıkmak istediler. Bu nedenle Osmanlı vakıflarının da yıkılması istendi. Tabii biz millet olarak dış güçlerin etkilerini hep abartmışızdır. İkinci Mahmut'un kurduğu Evkaf Nezaretinin kuruluşunun temel amacı vakıf gelirlerinin merkezileştirilerek modern bir ordu için duyulan kaynak gereksinimini gidermek, diğer nedeni ise değişime karşı her zaman Yeniçerilerle ittifak içinde olan ulemanın etkisizleştirilmesidir. Vakıf kaynaklarının merkezileştirilmesiyle reformlara karşı çıkabilecek olan bu sınıf maddi güçten yoksun bırakılmıştır. Vakıflarda görülen yolsuzluklar bir başka gerekçe olarak sayılmakta ise de Evkaf-ı Hümayun Nezareti kurulduktan sonra da yolsuzlukların devam ettiği göz önüne alındığında bunun temel bir gerekçe olmayacağı anlaşılabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.